Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Ümraniye Tepeüstü İstanbul'dan sesleniyoruz. Yıllara varan deneyimiyle Yıldız Temizlik firmasına konuk olduk. Ve firmamızın sahibi Sayın Dilek Yıldız ile birlikteyiz. Bakalım geçen uzun yıllar ve verdiği hizmetler hakkında bize hangi bilgiler aktaracak? Merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dilek Hanım, gerçekten çok keyifli bir mekanı bizlerle buluşturmuşsunuz. Bu bizi ağırladığınız mekan, yaptığınız işle o kadar doğru orantılı bizlere sunulmuş ki böyle bir keyif için teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz efendim, sağ olun.
Burada tabii o kadar uzun yıllar var ki bu işin tabiri caizse en iyisi izlemek istiyorum. Ve temizlik bizden sorulur diyoruz Yıldız markasıyla birlikte.
Evet.
Burada Yıldız Temizlik aslında 2000 yılında bizlerle buluşturuldu ama geriye dönüp incelediğimiz zaman yıllara varan tecrübenin, ta çıraklıktan başlayan koşturmacanın hep ileri hep ileriye doğru giderek en sonunda firmasal bazda bizlerle buluşması aslında. Tüm bu güzellikleri sizden dinlemek istiyorum. Buyurun. Neler var Yıldız Temizlik'te?
Yıldız Temizlik'te neler var? Ev temizliği yapıyoruz, site temizliği yapıyoruz, inşaat sonrası temizlikler, yat temizliği, kat temizliği, uçak temizliği, ibadethaneler, alışveriş merkezleri, fabrikalar, okullar, bankalar, yatlar, uçaklar, evet, hastaneler.
Fabrikalar, uçaklar, yatlar. <laughs> Yani <laughs> değil mi? Yani kısaca aslında temizliğin adresi Yıldız Temizlik desek doğru bir cümle olacak.
Evet, doğru.
Çünkü saymaya gerçekten dakikalar yetmez. Temizliğin o kadar fazla yeri var ki ama temizlik gereken her yerde kaliteyle, güvenle birlikte bizler varız demek istiyorum izninizle. Yıl 2000, kurumsal anlamda buluşma ve geçen 17 koca yıl şu an 2017.
Evet, evet.
Ve geriye dönüp incelediğimizde de değişmeyen tek şeyin kalite, güven ve müşteri memnuniyeti olduğunu gördük. Aslında müşterilerle birlikte büyüdük galiba.
Evet, çok teşekkürler, sağ olun.
Hedefler neler ileriye yönelik?
Hedeflerimiz yani biz yavaş adımlarla, sağlam adımlarla çok daha iyi yerlere gelmek istiyoruz. Dediğimiz gibi yani müşteri memnuniyeti bizim için çok önemlidir. Buna çok önem veririz. Yani mutlaka her ekibimizin başında işi bilen profesyonel arkadaşlarımız vardırlar.
Burada direkt bir tane ya da 3 tane ya da 13 tane personel kadar talepte bulunabilirler anlıyorum ben.
Tabii, tabii.
Burada gerek İstanbul gerek 81 ilde bu hizmet aynı şekilde devam ediyor anlıyorum bu güzel cümlelerden.
7/24.
Burada temizliğin olmadığı hiçbir ev kalmasın. Temizliğin adresi Yıldız Temizlik diyelim mi?
Yıldız Temizlik diyelim.
Aslında yılların tecrübesinin yansıma noktası bir marka olmuş. Çok da güzel bir marka, yıldız gibi parlıyor. Çünkü gerçekten bu güzel mekanınızda ve mekanınızı da markamız gibi yıldızlaştırırız diyorsunuz aslında.
<laughs> Çok teşekkürler. Evet.
Hizmetiniz ve gülen yüzünüz bunu vurguluyor.
Çok teşekkürler.
Bu işi sevdiğiniz gerçekten çok belli. Diliyorum ki gelecek olan nice çeyrek asırlarda var olan kaliteniz, güveniniz, müşteri memnuniyetiniz ama hep bu gülen yüz bizlerle olsun.
İnşallah. İnşallah.
Saygılar olsun efendim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Tepeüstü Ümraniye İstanbul'dan Yıldız Temizliğe teşekkür ederek ayrılıyor. Başarılarının daim olmasını dileyerek sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.